Evet. Bugün dokuz Nisan. Neşe doluyor insan. <laughs> Yani beş yüz yılda bir değişen yıldızlar. Şu ana kadar yaşadığımız mutsuzluk, kötü enerjiler hepsi yok oluyor. Güzel düşünüyoruz ve güzellikleri yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni kentteyim gene. Bakın, baharı görüp toprakta negatif enerjisini vermeye çalışanlar. <coughs> Benim gibi Doğaana tutkunları diyelim. Harika. Manzara çok güzel. Oh, gene yeni kentteyim. Çok güzel ya. Çok güzel. Yoksa kayıt yapmıyor muydum diyeceğim. Bir şey soruyorlar. Buyurun. Ha, tamam. E, otuz dördü görünce dedim ki herhalde bilmeyenler var. Güzellikler diliyorum güzel insanlar. Umutla.